Arkadaşlar şu anda alışveriş yapmak için çok güzel bir mağazaya geldik. Ama ve lakin gece bu mağaza çok farklı bir şeye dönüşüyor arkadaşlar. Birazdan göreceğiz. Hep birlikte tecrübe edeceğiz yani. Evet beyler hadi gidelim. Lay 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 alışveriş.
Pizza!
Hadi.
Dur, istediğimiz her şeyi alabiliriz. Buradan ne alsak mesela? Oo, mesela burada içecek alabiliyoruz. Hamburger, o yiyeceğim.
O kılıç.
Oo, kılıç, kılıç ben istiyordum ve <laughs>
Feneri aldım.
Ya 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 ya.
Ya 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 diyor ya. Ben de el feneri aldım. Şimdi arkadaşlar gece olunca göreceksiniz. Beyler biz yavaştan bence kendimize bir sığınak yapalım. Ne dersiniz?
Olur.
Oğlum kaybetmeyelim.
Yok ben yapmayacağım.
Kaybetmeyin birbirimizi. Neredesiniz?
İsimlerimiz gözüküyor ezik.
Ben kılıç aldım.
Vallahi mı? E, isimler nasıl gözüküyor lan?
Şimdi.
Bende, bende gözükmüyor. Beyler ben demir parçası aldım.
Gelin.
Hurda parçası aldım. Bir yere yerleşelim. Nereye yapalım?
Oğlum ezik misiniz? Ben enerji içeceği alıp içeceğim.
E,
Ne burası ya?
Gelin burayı duvar yapalım.
oğlum bak burası da çok iyi beyler. Bak burayı merdiven de olarak da kullanabiliriz. Sonra kat yaparız. Bir dakika. Şöyle döndüreceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle görmüş olduğunuz gibi döndürdüm ve burayı kapattım. Nasıl?
Çok iyi.
Bak buraya da buraya giriş merdivenimiz olacak burası.
Güzel güzel. Oo.
Bir dakika şimdi başka başka. Aa burayı merdiven. Oha! Oğlum burayı merdiven olarak kullanabiliriz. Bir dakika beyler. Bir dakika, neyse ki nalet olsun, çok zekiyim. Heh. Lan benim demirim nerede?
Lan ben ne
La hurdam hurdamı aldı. Allah belanı. Ya abi yatak koymuşlar buraya. Allah kahretmesin. Ha.
Mantıklı değil mi oğlum?
Ta, la oğlum ne yapıyorsun? Aa güzel oldu lan. Çatı.
Çatı.
Bak durun bir beyler, bir dakika. Oğlum gece olacak lan. Bak burası burası bizim merdivenimiz.
Gelin.
Beyler nasıl? Bak buradan böyle çıkabiliyoruz. Koy buraya da çatımızı.
Oo çok iyi.
Bir dakika şöyle.
Koy.
Koyamıyorum. Koyamıyorum.
Allah Allah.
Beyler gelin buraya yiyecekleri koyalım.
Sıkıştım.
Depolayalım.
Sıkıştım sıkıştım. Burayı kim elliyor? Allah belanı. Oğlum bunu nasıl koyduk lan biz az önce? Hadi lan. Beyler valla
Garip oldu ha.
Bir iki üçe falan basacağım.
gece olacak, gece olacak. Neyse orayı boş verelim. Biz var ya arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Burayı şöyle kapatalım. Bak dur, şu tarafı kapatalım.
Ben koltuk getiriyorum içeriye.
Tamam, burayı korumaya aldık arkadaşlar. Beyler yemin ediyorum büyük bir bela bizi bekliyor. Allah, ben, ben yatak getireceğim. Uyuruz belki. Oh, sağlıklı bir şekilde uyuyalım diye. Buraya Ahmet bize çift kişilik yatak getirdim.
Ah.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya çıkılmıyormuş ya.
Lan buradaki demiri kim aldı?
Bir dakika çık.
Buradaki demiri kim?
Ben bir dakika.
Nereye koyuyorsun?
Durun be.
Oğlum oraya değil, oraya değil.
Oo.
Oğlum vallahi biz öleceğiz arkadaşlar. Ben ben size söyleyeyim, biz ölmezsek var ya. Adem gel gel, burayı kapatacağım. Gel gel gel. Gel demirle kapatacağım. Ve şu koltuğun yanını kapatayım bari. Tamam beyler nasıl? Bence çok güzel oldu.
Bam.
Bak, ah merdiveni geri aldım. Aa gece oldu. Ben, ben biliyordum. Fenerimiz var.
Ee, aşağı atladım.
Tamam burada güvende oluruz. Burada güvende oluruz bence. Ne diyorsunuz?
Hemen burada uyuyacağım. Yatacağım.
Oğlum enerjim az, bir enerji içeceği içeyim.
Allah kahretsin.
Adem ne yaptın? Adem al şunu. Şuna bas. Çık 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 arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Gece olunca bu çalışanların hepsi manyağa bağlıyor ve saldırmaya başlıyorlar. Geliyor geliyor geliyor. <laughs> Ahmet'e sal.
Aa, ulan onlar bize saldırıyor da biz de onlara
Uçaklarım lan senin.
Abi doğra doğra.
saldıralım.
Ne oluyor? Beyler araştırma yapmamız lazım. Bir dakika araştırma.
Doğradım.
Gel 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 gel.
Öldürdüm.
El feneri alın. Herkes el feneri alsın. Oo, <gasps> silah var. Bir dakika. Oo.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Gel lan buraya.
Beyler silah mermisi var burada.
Kes.
Oo, oha, çifte aldım. Oh yes, çifte. Baretta baretta. Beyler siz bana gösterin, ben öldürürüm hepsini. Rahat olun, rahat olun.
Bizim de katanalarımız var.
Neredesin lan? Gel lan buraya, geber. İşte bu, öldürdük. Vallahi arkadaşlar şu çalışanlara bakın.
Tok tok.
Sabah ne kadar güzellerdi, görüyorsunuz değil mi? Şimdi çıldırdılar. O yüzden kendimize güvenlikli bir sığınak yapmamız lazım arkadaşlar sonraki gece için. Bu gece gerçekten iyiydik. Hani erzağımız falan var, silahımız falan var ama sonraki gece ayva yiyebiliriz gerçekten. Beyler bulduğumuz tüm yemekleri alalım bu arada. Vallahi yemek sıkıntımız da olabilir enerji bakımından falan. Enerji içeceği içeceğim. Oh. Ahmet, Adem nerede? Ah, buradayım.
O yemekhane.
Hadi. Buradayım.
Lan lan lan.
Yemekhane beyler dalın.
Oo, burada bir sürü yemek var A'dan Z'ye. Beyler yiyin yiyin, hepsini yiyin. Oh, oyun çok sıkıntı gerçekten, oyun o kadar sıkıntı ki arkadaşlar.
Oo.
Lan gel lan buraya, senden korkan senin gibi olsa. Oo, canım azaldı lan. <gasps> Altı şey. Aha, sabah oldu.
Yes.
La Allah'ın belaları, ne oldu şimdi, mutlusunuz lan, geber lan. Lan sıkamıyorum.
O müdür. Emirhan müdür var.
Müdür nerede? Müdür müdür müdür.
Müdür müdür müdür.
Lan <laughs> şey nasıl?
Aa.
Lan gel buraya müdür.
<laughs>
Bir dakika, müdürün yanına gidelim bakalım. Lan gelemiyorum, çok yorgunum.
Merhaba.
Bunun tipi nasıl?
Hey bayım.
Müdürüm siz herhalde bayağı yetkilisiniz. Beyler gece olunca müdüre bulaşmayın ha. Vallahi çok sıkıntı bir şeye benziyor bu.
Ben bulaşacağım. Müdürüm durun bakayım.
Aha, mermi alıyoruz arkadaşlar. Şuradan bulduğumuz tüm mermileri alıyorum. Beyler hadi hadi hadi, sığınak yapmamız lazım.
Beyler. Tamam.
Şimdi nasıl bir sığınak yapabiliriz?
Tamam.
Bak buradan ayrılalım. Şuraya, şuraya bir yere gidebiliriz. Oy, bura üst katına çıkılıyor mu?
<gasps> Silah.
Oy silah, bende silah. Aa bak burada şey var. Shotgun var. Onu alın.
Popali.
Abi beyler gece olacak. Lan buraya yapalım. Buraya buraya. Telefonum çalıyor bir yandan. Allah kahretmesin. Beyler bak buradan çıkarız. Ne diyorsunuz? Bak bence burası çok güzel.
Olur.
Olur.
Olur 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 olur.
Tamam bir dakika arkadaşlar.
Hızlı.
Şimdi burayı kapatmamız lazım. Şöyle çeviriyorum. Şöyle ve burayı mühürlüyorum. Tamam burayı mühürledik. Çok güzel. Buraya da kutu koyayım. Kimse giremesin. Çok iyi. Beyler başka nereye kutu koyabiliriz? Aa buraya koyalım.
Beyler ben gidiyorum koltuk moltuk getireyim.
Aa düştüm. Tamam bir dakika. Şimdi arkadaşlar buradaki boşluğu kapatmamız lazım. Burası gerçekten çok sıkıntı. Bir dakika. Şöyle. Hop tamam burayı kapattık. Buradan artık düşmeyiz. Aa yatak.
Ve iskele yaptım oraya.
Nerede la iskele?
Burada.
O yatak.
O katana.
Katana var, çok iyi. Bir dakika, daha fazla eşya almamız lazım. Oğlum gece oluyor. Beyler hakkınızı helal edin. Eğer ölürsem bilin ki sizleri çok seviyorum.
Helal olmasın.
Aa! İmdat! Lan imdat! Ben kaldım burada.
Emrah gel. Emrah gel. Emrah gel.
Geldim. Geldim. Beyler şurayı kapatın.
Geç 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 gel şuraya gel şuraya.
Ha tamam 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 tamam.
Hayır boş ver orayı. Ahmet defo git şuradan. Ahmet defo git şuradan.
Ha bir dakika. Eee bura?
Oğlum bir çekelim bir şey.
Dur dur bak burayı da şöyle kapatalım. Dur dur dur.
Oğlum, oğlum çekilin oğlum.
Ee.
Oğlum bir çekilin.
<laughs> Ha, şöyle dur, şurayı kapattık.
Ha müdür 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 müdür.
Tamam.
Müdür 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 geliyor.
Ne oluyor? Lan bu lan lan Ahmet Ahmet arkanda hepsi
Müdür müdür müdür.
Hayır.
Alarm çalıyor.
enayi. Aa kırdılar kırdılar.
Hayır.
Bir dakika müdür nerede? Oğlum o müdür çok tehlikeli. Ahmet'i korumamız lazım. Adem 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 Adem.
Ya beyler elimde mobilya kaldı, Allah kahretsin.
Koy şu mobilyayı.
Burada bayağı şey var.
Cahil herif öldü öldü. Aa ben de öldüm.
Dirilmem lazım. otuz beş Robux. Allah kahretmesin, Robux'umuz peş peş gidiyor bu tür oyunlarda. Vallahi Robux'umuz peş peş gidiyor. Ne oluyor? Beyler öldünüz mü?
Hayır ölmedim, ben yaşıyorum.
Oğlum ben nasıl bir yerdeyim lan?
Ben öldüm.
Ahmet seni nereden bulacağım? Ahmet. Ahmet.
Ben ölüyüm.
Aa, diriltebiliyorum lan seni soldan. Çok iyi. Vallahi Ahmet de biz diriltiyoruz. Anlamadım ki ne ya. Beyler demek ki bu manyak ruh hastaları duvarları falan da yıkabiliyor. O abi çok korkutucu. Bizim o zaman ekstra katman yapmamız lazım sabah olunca. Adem, Adem öldü.
Aa.
Adem'i de diriltiyorum. Allah belanızı, ölmeyin. yüz Robux'um gitti üçümüz diriltmek için. Oha. Ah, el fenerini açtım, çok güzel.
Ya.
Bir dakika.
Ya beyler bakın e, mobilya kaldı, bunu atamıyorum elimden.
Hayır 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 hayır, gelme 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 gelme. Adam geliyor, adam gelme. Geliyorlar geliyorlar.
Allah'ım sana olsun.
Yam yam gibi geliyorlar. Hayır hayır hayır, kapattı burayı. Hayır gelmeyin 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 gelmeyin. Tüm eşyaları koyacağım. Oh be.
Oh oh sonunda.
Oh! Neredesiniz beyler? Acil bak, durum çok mühim. Yemin ediyorum çok mühim bir vaziyet şu anda. Neredesiniz?
Arkandayım, arkana gel.
Ne arkam nereye, arkam nereye? Gece olacak, bir daha gece olacak arkadaşlar.
Bak bak arkan arkan.
Yani arkası tamam.
Heh bak.
Ahmet şimdi bak, bulduğumuz tüm demirleri almamız lazım. Bak al şu demiri. Oo, bu bayağı uzunmuş bu arada, çok güzel.
Tamamdır, ben yerimi buldum bile.
Neredesin sen?
Ben yerimi buldum.
Ya nasıl ben yerini buldum? Biz, biz hayvan mıyız oğlum?
<laughs> Görürsün ben en yüksekteyim.
Nasıl en yüksektesin? Ahmet, Adem. Adem Allah aşkına bizi de bul. Adem, Adem bunlar biz çiğ çiğ yiyecek oğlum. Adem. Aa, Aa buldum.
Beni bulun, gelin oğlum.
Buldum. Buldum seni. Ulan ne işin var lan orada maymun gibi. Ahmet neredesin? Gel.
Lan neredesiniz?
Gelin buradan blokları alın, çıkın yukarıya.
Bir dakika. Ben de şuraya destek tezahürat yapıyorum. Ha.
Güzel güzel güzel.
O ne, ne yaptınız?
Nasıl çıkacağız oraya?
Kale. Bak ben size yardım edeyim, gelin be.
Oo, sopa aldım arkadaşlar.
Bak şunu şuraya koyuyoruz. Gel gel gel.
Ha.
Ahmet çık. Ahmet çık.
E.
Ahmet çık. Ahmet çık. He tamam.
<laughs> Ahmet çık, Ahmet
Ya.
Şimdi gel böyle buraya.
çık, Ahmet çık. Aa çıktık. Tamam tamam tamam.
Tamam buraya geçin.
Bak burada burada.
Her herkes geçsin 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 geçsin.
Beyler hadi mobilya almaya gidelim. Dur dur, mobilya alalım.
Ben burayı yapıyorum, siz gidin.
Tamam bir dakika.
Burayı yatak getirelim mi? Merdiven kalsın hadi.
Harbi yat, yatak yatak. Ahmet hadi hadi, gece olmadan yatak getirmemiz lazım. Oğlum gece oluyor.
Çok az kaldı gece olmasına he.
Koltuk getirelim o zaman. Birer tane koltuk koltuk koltuk. Hadi hadi hadi, gece olacak.
Oğlum vallahi.
Tamam tamam, biz burada var ya bayağı yaşarız bence arkadaşlar. Ben inanıyorum. Gece oluyor.
Ölmeyiz oğlum.
Ah geçemiyorum. Ah geçtim. Oh şuraya.
Ahmet almamız lazım onu. Altındakini.
Ahmet.
Heh.
Ahmet çekilmen lazım.
Heh tamam tamam tamam.
Nasıl alacağız altındaki bloğu?
Sen bana sal.
He.
Tamam.
Tamam gel şimdi buraya.
Allah'ım.
Adem gelebilecek mi? Helal. Tamam bu koltuğu nasıl alacağız?
Kalsın o.
Nasıl kalsın?
Geleni öldürürüz.
Kalsın.
Pompalımız var.
Neyse.
Silahımız var.
İnşallah gelmezler arkadaşlar. Aa çok kötü. Vallahi çok kötü, tamam. Beyler bir oyun oynayalım. Kaybeden aşağı atlar. Tamam, var mısınız lan?
Hayır, hayır.
Tamam aşağı atlayacak, şu odunları alacak, tamam mı?
Hadi. Tamam.
Büyütecek burayı.
İmran giren çıkan yine sana oluyor ama.
Hayır oğlum.
<laughs>
Aa harbi siz ölürseniz aa, ama diriltmek yok. Hayır diriltmek yok.
Hayır yapmayalım bunu.
Nasıl yok?
Ee, ne oldu şimdi böyle kaldınız değil mi? <laughs> Neyse. Beyler izleyin. Bak bak bak, izliyorsunuz mu?
İzle.
He.
Hoppa, nasıl baba? Bak hop buradan geri geliyorum. Aa oğlum çıkma yeri buldum lan.
Mükemmelsin.
Buradan çıkabiliyoruz ki.
Geliyor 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 geliyor.
Kim geliyor? Kim geliyor?
Şura.
Oh orada. Hop buradayım. Buradayım. Bak bak enayi. Hoppa hoppa hoppa. Neyse ben geri geleyim de korktum ha.
Ben çok korkuyorum şu an.
Bekleyin beyler. Geldi geldi geldi.
Mesela bir anda nerede?
Menajer geldi. Müdür.
Müdür.
Sus bak dur, bak gözükme gözükme gözükme.
<laughs>
Altımızdalar.
Müdür.
Mesela
Ah! Kırıyor kırıyor kırıyor.
Kırıyor.
lan lan Allah kahretmesin.
Yok bir şok bir şok, sakin ol.
Ahmet şuraya gelsene bir.
Kırıyor vallahi kırıyor.
Burada burada. <laughs>
Oğlum yapma bak, vallahi yapma.
Adem. <laughs>
Aa, ne yaptın?
Allah belanı versin senin.
Dur dur dur. Dur dur. Adem'in altındaki bloğu kırdım. Adem babacığım.
İnşallah.
<laughs> Dur dur şaka yapıyorum oğlum. Eşek şakası. Eşek şakası yaptım beyler.
Sana eşek şaka şakasını göstereyim
Ş
Hayır,
bak şimdi. Eşek şakasını
Aa! Hayır hayır
yapma yapma yapma.
göstereyim sana.
hayır hayır.
Salak salak şeyler yapmayın lan.
<laughs> Destek destek destek.
Beyler eşek şakası yapmayın.
Sabah oluyor, sabah oluyor. Destek sabah oluyor.
Beyler müdür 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 müdür.
Lan müdür. Beyler bu müdür çok tehlikeli. <laughs> Çok tehlikeli bir şey bu müdür. Beyler hadi yeni yer bulmamız lazım. Burayı kırıyorlar oğlum. Lan vallahi kırıyorlar.
Vallahi kırıyorlar.
Daha bak daha güzel bir yer lazım. Daha iyi. Neresi olabilir?
Olmazsa hep buraya geliriz, tamam mı? Burayı bırakalım.
Tamam tamam or oraya geliriz. Bak ben şu an geniş bir demir buldum. Beyler bak şu iki yakayı birleştirelim. Bak burayı köprü yapalım. İki tane şehir olsun burada.
Tamam.
Nasıl?
Ama Emirhan iki yakamız bir araya gelmez ki bizim ya.
<laughs> İki yaka bir araya gelmemeliyiz. Aa yukarıya çıkabiliyoruz mu? Bir dakika.
Emirhan destek de yaptım altına kırılmasın diye.
Bu ne? Oha. Bak bir dakika.
Ben buradan uzun demir alıyorum.
Adem ne yapıyorsun? Neredesin Adem?
Buraya şu an merdiven yaptım da o maalesef yukarıya çıkamıyoruz arkadaşlar. Tamam o zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Okey. Bak beyler bu yukarıya çıkmalarına izin vermezsek çıkamazlar abi. Hayatta kalırız o yüzden. Bir dakika şöyle çevirdik.
Yemin et.
Mesela bak burayı kapattım, tamam mı arkadaşlar? Bir dakika. Şimdi burayı da kapatacağım. Bakın ekstra bloklarla kapatıyorum gördüğünüz üzere. Sonra burayı kapatacağız.
Bir dakika ben orayı halledeceğim. Sen bana bırak.
Burayı kapattık. Ahmet gelemesin. Gelmese de olur. Ha.
Harbiden ya.
Helal olsun Ahmet, sen nesin? Hop şuraya koltuk da koyalım. Şöyle buraları kapattık. İşte bu. Bakın gayet korunaktayız bence şu anda. Oo değiliz bu arada.
Burası açık.
Bekle bekle geliyorum bekle geliyorum.
Abi baya geniş bir alanımız oldu da maalesef şimdi de arkadaşlar her yerden gelebilirler. Acaba yanlış bir strateji mi yaptık beyler? Ama her şey için çok geç. Allah koltuk düştü.
Hayır hayır hayır.
Oğlum burası kapalı. Bir dakika orayı kapatmamız lazım. Orası açık.
Halledeceğim ben, aldım aldım eşya.
Lan ne ara gece oldu?
Oldu valla. Vallahi billahi gece oldu. Adem neredesin? Ha oradasın.
Allah belanı vermesin. Korkmaya başladım.
Bir dakika dur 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 dur. Ben de burayı kapatacağım. Tamam.
Adem koy.
Geliyor geliyor.
Aa, hayır hayır.
Lan kim geliyor? Kim geliyor?
Hayır geliyorlar.
Allah geliyorlar.
Emirhan gel köprüyü yıkalım gel.
Geliyorlar. Bir dakika. Aa köprüyü yık, harbi köprüyü yık.
Kıracaklar kıracaklar. Canlı solda da geliyorlar.
Oo! Oo! Kapattım, kapatamıyorum, kapatamıyorum.
Allah'a emanet.
Aa, beyler Allah'a emanet, görüşürüz.
Kapatamıyorum.
Aa, bay bay.
Allah kahretmesin.
<laughs>
Bir dakika, burayı kapattım. Oo tamam ben buradayım arkadaşlar. Ben burada saklandım beyler. Beyler burası güvenli şu anlık. Aa değil, değil müdür var. Müdür, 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 müdür.
Adem Allah ne verdiyse koş Adem.
Müdürüm, müdürüm.
C E O'nun ofisi var.
Kimin ofisi?
C E O.
Ah öleceğim, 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 öleceğim.
Gerçi giremiyormuşuz.
Beyler eğer ölürsem hakkınızı helal ediyor musunuz?
Allah'ın belası.
Evet kardeşim bak evet.
Ne oluyor oğlum?
Bak bana helal et.
Bir yerden canım gidiyor benim. Bir dakika, enerjimi yormamam lazım. Yoruldum şu anda. Şu anda gerçekten çok yoruldum.
Al işte al işte al işte, kim yakalandı?
Ben
Bir dakika. Aa!
Katana buldum.
koşuyorlar üstüme.
Aa! Tamam kapattım. Aa! Beyler öleceğim. Beyler, beyler ölüyorum. Ölüyorum.
Beyler öldüm öldüm öldüm.
Abi bunlar zombi gibi saldırırsa ama nasıl hayatta kalabiliriz ki?
Arkamda elli tane var.
Bir dakika. Gittikçe zorlaşıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Şurayı da kapattım.
Emirhan elli tane zombiyi yanına getiriyorum şu anda, zombi diyorum çalışanı.
Gel, gelme Ahmet, gelme. Bak oradan çık. Gel zıpla. Gel buraya gel. Bur bu tarafa. Tamam.
Vey!
Tamam, burada güven değiliz, güvende değiliz, geliyorlar.
Emirhan. Hayır!
Gel, öldüm.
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 Aa enayiler, enayiler sizi.
Vallahi öldüm arkadaşlar. Bir dakika, bir kez daha diriltiyorum bizi. Bence bir gece daha yaşama. Bir tane daha diriltme, altmış beş Robux.
Emirhan bence yapma bunu.
Vallahi yapmam lazım. Yapıyorum arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Bir gece daha kalmamız lazım hayatta.
Ben dirildim.
Tamam, çünkü ben seni dirilttim enayi.
Ha.
Beyler ne yapıyoruz biliyor musunuz mu? Strateji değiştirmemiz lazım.
Vallahi çok güzel bir şey yapalım.
Bak o az önce çatı taktiği fena değildi aslında. Ona benzer bir taktik uygulayabiliriz.
Altına böyle yüz tane demir koyarız.
Aynen bak altına çok çok katman koyalım.
Böyle çok katmanlı olur.
Çok katman. Adem neredesin? Adem yardım etmen lazım. Bak hepimiz güçlerimizi birleştireceğiz.
He.
Ne yapıyorsun lan oraya? Adem bizim eski yere gidelim.
Ben üstteyim.
Eski çatıya gidelim bizim.
Hayır burası çok iyi oğlum. Bak üstteyim üstteyim.
Harbi mi?
Bak.
Tamam al bu demiri. Bir dakika şuraya şöyle demir koymamız lazım.
Bug yaparak geldim ben.
Şöyle koyduk. Tamam çok güzel.
Sınırsız yaşarız burada, üste çıkabiliyoruz.
Tamam bak tüm demirleri getiriyorum.
Blok var yani.
Televizyon da koy.
Kırılmayan.
Televizyon izleriz. Stresimizi atar. Sen onları yerleştir.
Ah mis mis mis.
Yatak da koy, al, koy. Heh, al bakayım şunu da. Al bakayım şu seti de al. Hepsini koy sen. Yerleştir, biz de yukarıya çıkacağız. Bir şey diyeceğim. Biz nasıl yukarıya çıkacağız peki?
Çıkmak zor bu arada.
Nasıl zor? Neyse. Ahmet.
Ben bug yaparak geldim.
Ahmet bulabildiğimiz tüm eşyaları koyalım oraya, sonra biz de yukarıya çıkacağız bir şekilde.
Hı. Tamam.
Artık.
Uçarak çıkıyorsunuz. <laughs> Şaka şaka.
Nasıl lan?
Şaka yaptım şaka yaptım.
Adem. <laughs> Adem şakanın sırası değil.
İki tane demir bloğuyla çıkabiliyorsun.
Adem nasıl çıkacağız? Gece olacak.
Emirhan gel. Buradan yatak koyarak çıkarız.
Tamam tamam dur, ben ben bur buradan çıkabilirim.
Gel.
Ahmet gel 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 buradan gel. Gel.
Bir dakika.
Hızlı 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 hızlı. Ahmet hızlı.
Ah!
Onu niye koyuyorsun gerizekalı?
Gelsene. Gel enayi.
Nasıl geleceğim?
Gece oluyor. Köprüyü yıkmamız lazım. Adem, Adem, Ahmet.
Tamam tamam geldim geldim geldim.
Beyler köprüyü yıkalım. Hadi hadi çekil çekil çekil.
Yık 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 yık. Allah'ım sıfır.
Fenerim yok.
Hiçbir şeyim yok.
Fenerim yok.
Hiçbir şeyim yok.
Tamam yıktık mı köprüyü?
Oo. Burada kalın beyler. Bu üstte kalın. Bu üstte kalın.
Tamam burada güvendeyiz. Hiçbir şey gözükmüyor. Hiçbir şey gözükmüyor.
Çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Vallahi hiçbir şey gözükmüyor. Allah'ım arkadaşlar çok sıkıntı. Beyler şu lambayı alalım mı? Şu lambayı bir şekilde almamız lazım. Hiçbir şey gözükmüyor çünkü. Beyler bu riski alacağım.
Oh.
Bu riski almam lazım.
Alma alma alma.
Bak kurtarma operasyonu yapmanız lazım
Geri çıkamazsın mal.
Bekle.
bana. Bak ben şimdi sen, sen nasıl gideceksin?
Hayır gitme, ben gideceğim. Dur.
Aa daha mantıklı lan. Lan Ahmet düştü.
Aa! Adem Allah belanı belanı al.
Ahmet'i kurtarmamız lazım. Ahmet yapacak bir şey yok.
Ben aldım lambayı.
Enayi Ahmet, yapacak hiçbir şey yok. Seni kurtaramayız buradan.
Kurtarırız. Ben kendimi kurtarırım.
Nasıl kurtaracaksın? Ahmet bak ben televizyon koyacağım oraya, tamam mı? Bekle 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 bekle. Bir dakika abi konulmuyor.
Ben gidiyorum, eşya alacağım, geleceğim.
Ahmet bak ben televizyon koyacağım şimdi, tamam mı? Aynı yerden gelmen lazım. Koydum bak televizyonu. Gel direkt kaldıracağım.
Geldim.
Gel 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 gel.
Geldim. Geldim kaldır.
Çekil, kaldırdım.
Oh, tamam tamam şükürler olsun.
<laughs> Ahmet'i kurtardık arkadaşlar.
Bir dakika.
Abi hiçbir şey gözükmüyor.
Lambayı aldım da nereye koyacağım?
Koy şuraya bir yere, yeter ki birbirimizi görelim.
Heh, koydum.
Ha? Oh be. Dur abi, bula bula buraya mı koydun?
Oy Allah'ım. on canım var Emirhan.
on canın mı var?
on can. on.
Sen bir daha ayva yiyormuşsun ha.
Evet bir daha yiyordum.
Tamam, buraya koyduk arkadaşlar. Tamam, burada dinlenebiliriz.
Adem nerede?
Adem sen iyi misin? Durum raporu. Allah.
Ben iyiyim, buradayım.
Ah neredesin? Açalım mı köprüyü? Köprüyü.
Bak yok yok ya, ben kendim köprümü yaparım. Ben öğrendim bu oyunu, çok kolay.
<laughs> Allah Allah, hadi bakalım sonra ölme de. Vallahi oyun çok sıkıntı. O abi hiçbir zombi yok, hepsi sanırım Adem'in yanında arkadaşlar. Vallahi billahi bu ne?
Allah belanı versin, uçuyor bunlar.
<laughs> Aha tamam, sabah oldu.
<laughs> Aa Adem.
Tamam o neyse ki neyse ki neyse ki.
Aa bak bak.
Adem sen kıl payı. Bak beyler burası çok iyiymiş bu arada. Burayı güçlendirebiliriz.
Evet.
Tamam ben halledeceğim orayı.
Tamam şimdi arkadaşlar bak fener alalım.
Getiriyorum eşya.
Şöyle fenerli eşyalar koyalım şuraya. Beyler bulduğumuz tüm eşyaları yukarıya taşıyalım direkt. Tamam fener koyalım.
Böyle kale gibi yapak.
Fener lazım. Yemek lazım.
Harbi yemek, bir dakika yemek bulmamız lazım da şu yatağı da şuraya koyalım.
Yemek çok var ya.
Şöyle arkadaşlar sonra buraya şu masadan koyalım. Vallahi bulduğumuz her şeyi koyuyoruz resmen.
Beyler on canım var da ben nasıl canımı arttıracağım?
Yemek yer, yiyerek artıyor sanırım. Beyler bize fener de lazım. El fenerimiz yok. Aha mesela burada yemek var. Oh beyler enerjimiz az. Enerjimizi doldurmak için yemeğe de ihtiyacımız var. Şimdi başka ne alsam? Aha el feneri buldum.
Ben televizyon alalım mı? Gideriz izleriz.
Televizyon var oğlum, orada bir sürü televizyon var. Ha ben demir getiriyorum. Tamam ben karnımı doyurdum, ben iyiyim şu anda. Bir dakika şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar? Aha evimiz burada. Oh yuvamız. İnsan bir yuvası olmaz kadar güzel bir şey yok bu dünyada. Oo abi yukarıya kendi imparatorluğumuzu kurmuşuz resmen. Bu ne? Bak demir toplayalım. Demirler bayağı sağlam ya. Hem arkadaşlar böyle uzun, ince, ne bileyim dayanıklı. Bence yavaştan gidelim. Ne diyorsunuz?
Olur.
Ben topladım eşyaları, geliyorum.
Tamam vallahi ben de artık yukarıya çıkıyoruz arkadaşlar. El feneri alın beyler. El feneriniz yoksa el feneri alın. Bak şurada var bir tane.
Benim yok. Nerede?
Neyse gel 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 gel. Allah arkadaşlar geçemeyeceğiz galiba. Oğlum ankastre ankastre panik atak.
Ta Takinapat.
Pa panik atak. Allah vallahi gelemiyorum.
Takinapat.
Gel gel.
<laughs> Ahmet.
Koy koy biraz daha ileri.
Hızlı.
Çekil. Ah geldim oh be.
Koydum. Tamam.
Tamam tamam kapat kapat kapat.
Al onları geri. Tamam aldım.
Tamam mı? Bir dakika ne oluyor lan? Beyler kimse yok. Çalışan yok. Çıkışı bul çıkışı bulmamız lazım.
Çıkış çıkış.
Lan boşuna mı yaptık?
Oğlum bir dakika, umarım umarım bir şaşırtmaca değildir bu. Beyler hadi çıkışa gidiyoruz. Bir dakika takip edin beni.
Ben atlayayım eğer bir şey yoksa. Yok galiba harbiden.
Hayır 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 bir dakika, hep birlikte gidelim, hep birlikte. Beyler enerjinizi harcamayın, bir dinlenelim burada. Bir hamburger yiyelim, hamburger hamburger. Oh bulduğumuz tüm hamburgerleri alalım arkadaşlar. Beyler yavaşça gidelim tamam mı? Her an her şey olabilir. Adem enerjini harcama. Bir dakika yavaşça çıkışa gidiyoruz arkadaşlar. Çıkış nerede?
Aa orada.
Orası mı? Tamam bak sakince.
Bence son anda bir, bir şeyler olacak.
Evet bir şey olabilir bence de.
He, ikinci yer burası.
Bir şey olabilir. Ve ah!
Aa.
Al işte kaç.
Oo evet tam da tahmin ettiğimiz gibi. Bir dakika ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Ofis kapısı açıldı.
C E O. Hayır.
Oo, C E O geliyor.
<gasps> Boss.
Allah kahretmesin. Beyler acil yerimize.
Hemen hemen gitmemiz lazım bizim base'e.
Yerimize.
Sığına.
Tahtal tahtal Adem.
Alarmları kapamalıyız. Kapanmalı. Kapa la.
Allah kahretmesin. Allah. C E O Ahmet'e gidiyor. Ahmet'e gidiyor.
Aa! O ne ne ne?
Ne oldu?
Bekle.
Ne kadar vurdu?
elli.
Abi bir dakika abi.
Ne?
Bir alarmı kapattım ben beyler. Geliyor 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 geliyor. Çok hızlı çok hızlı. Aşırı hızlı. Buna yapabileceğimiz bir şey yok ki bizim. Buna yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Buna yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Beyler yukarıya nasıl kaçacağız?
Ben çıktım yukarıya.
Adem Adem köprüyü açman lazım.
Bekle açacağım.
Aç. Abi C E O orada.
Gel.
Biraz daha biraz daha biraz daha. Bir dakika ben hallederim.
Oo kırdı.
Beyler geleceğim ama öleceğim.
Adem bir dakika. Tamam köprüyü açtım ben. Köprü açık. Ahmet gel, köprü açık. Direkt gel. Direkt gel. Ahmet alttan düştü.
Hayır.
<laughs> Aptal. Aptal. Gel. Hadi. <laughs> Hadi.
Ah geldim.
Hadi. Tamam çekil.
Allah.
Dur dur geç geç geç.
Çık. Oh, Allah'ım çok şükürler olsun.
Şunu almamız lazım. <laughs> Abi. Beyler daha kurtulmuş değiliz. Bu gece asla bitmiyor. Alarmları kapatana kadar bitmiyor bu gece. Ayva yedik ki biz ya.
Lan beş canım var lan. Biri tükürse öleceğim.
Puh, ölmedin.
Ah!
<laughs> Bir dakika.
Ah!
Aa şurada da alarm var. Ben gidiyorum. Beyler bak, hakkınızı helal edin. Allah.
Hadi helal et.
Allah ne oluyor? Ne oluyor? Vurmayın. Vurmayın. Öleceğim. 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 C E O geliyor. C E O geliyor.
Emirhan C E O seni koşturuyor.
Adem. Aa beyler öldüm ya. Vallahi öldüm arkadaşlar. Oyun o kadar zorlaşıyor ki bir zamandan sonra aşırı zor. Herkes öldü arkadaşlar. Vallahi yapacak bir şey yok. Geberdik gittik. Oyun bayağı zordu gerçekten. Mesela bir daha diriltirsem ne kadar Robux istiyor? doksan beş Robux. Hayır, hayatta vermem. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Gerçekten böyle çok garip bir oyundu. Çok korkutucu bir oyun. Gerilimli bir oyundu ama eğlenceliydi bayağı. O zaman hemen sağınızda ve solunuzda bulunan videolara tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Ve Cerenimo.